Efendim merhabalar merhabalar, YouTube'da Berklendiniz ekranlarındasınız. Bendeniz Berk Günay. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün size çok ama çok tatlış bir oyun önerisiyle geldim. Hala Steam'de bile olsa ucuza alabileceğiniz oyunlardan birisi bu. Ama başka yerlerde var mı ona da bakmak lazım. Böyle tatlış, hoşunuza gidecek, kafanızı çok fazla vermenizi gerektirmeyecek, size sadece keyifli anlar yaşatacak güzel bir oyun anlatacağım. Yine hikaye şeklinde kısa bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benim için en kıymetlisi o. Yorumlarda buluşalım. Yorumlara gelen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yakın zamanda büyük ihtimal izlenme saati sayısına da ulaşacağız ve YouTube'a başvuracağız partner olarak. Bunlar da en büyük destekte tabii sizin payınız var bu konularda ama birazcık daha desteğe ihtiyacım var. O yüzden bir beğeniyi eksik etmeyin diyorum. Bu tatlış oyuna geçiyorum. Ucuz oyunları da artık burada bu kanalda bu oyun oynanır mı serisinde konuşacağız demiştik. Nispeten ucuz kalmış tatlış bağımsız bir oyun geliyor. Şimdiden iyi seyirler. The Gentle Bros Games tarafından gelen Cat Quest'teki bu videoyu çektiğim gün keşfettiğim ve hemen sizinle paylaşmak istediğim bir yapım oldu. İlk oyun 2017'de, ikinci oyun 2019 yılında çıkmış, hatta ve hatta 2024 yılında üçüncü oyunu çıkıyor. Kim oynuyor ya bunları dediğimiz bir oyun kısacası. Ama bak böyle demeden önce bana biraz zaman verin. Hızlı hızlı size oyunun giriş aşamasını anlatacağım ve bu türü sevenler için bence çok güzel bir kazanım olacak. Cat Quest 2 diyorum ve geçiyorum hemen mini hikayemize. Kral kılıcı olarak bilinen güçlü silah için kedi ve köpek kralları birbiriyle savaşır. Fakat kılıç paramparça olur ve iki taraf da avucunu yalar. Hemen ana menüden de oyuna atılıyoruz tabi bu sırada. Tabi hikayenin devamında ise bu kılıçtan sonra da büyük bir kötülüğün baş gösterdiğini ve kediler ile köpeklerin bu ortak düşmana karşı birlikte savaş verdiğini gösteriyor. Fakat bu savaşı iki taraf da kaybediyor. Tabii kehanet odur ki iki kral da gelecek zamanlarda geri dönecek ve bu karanlığı yine beraberce yenecek. Bak bak bak, kediyle köpeği kardeş yapmak. Ben bu fikri sevdim. Bu kehanet söylendiği gibi gerçekleşir ve düşman kedi köpek kralları bir anda uyanır. Fakat artık bu bir düşmanlık değil, kardeşlik olacaktır. Direktman oyun bizi aksiyona fırlatıyor ve başlıyoruz. Oyunumuz resmen menü bölgesinde görebileceğimiz harita üzerinde geçiyor. Harita üzerinde koşup gerçek zamanlı aksiyona giriyoruz. İki karakterimizin de özel yetenekleri var ve bunlar zindanlardan topladığımız yeni yetenekleriyle 4'e kadar çıkmakta. Oyunda iki karakter olduğu için bu oyunun en güzel, en beğendiğim kısmı da arkadaşınızla, sevdiceğinizle, ortağınızla, dayınızla, halanızla beraberce oynayabiliyor olmanız. Bence harika bir şey. Bu adapte olma süreci bittiğinde öğreniyoruz ki Leonard isimli bir kral bölgeye hakim olmuş ve bizim de amacımız ilk etapta tabii ki onu temizlemek. Bu noktada oyunda grind sistemi de devreye giriyor. Hem haritamız üzerindeki ufak yaratıklarla hem de yine haritaya rastgele dağıtılmış zindanlarda level kasıyoruz. Bu arada zindanlar seviye sistemine bağlı olarak zorlaşıyor.
Bu zindanlardan düşen silahları ve zırhları iki karakterimize istediğimiz şekilde giydirebiliyoruz. Hikayeye dönecek olursak bizim hizmetkarımız olan Kiri bizi hikaye konusunda çok güzel bir şekilde yönlendiriyor. Bizi ilk bir demirciye götürüyor ve onu kurtarmak için zindana atılıyoruz. Onu kurtarmamız bize bir demirci kazandırıyor ve silahlarımızı burada geliştirebiliyoruz. Bundan sonra haritada müttefikler toplamaya devam ediyoruz. Büyücü loncası ise demirciden sonra size bahsettiğim karakterlerimizin özel güçlerimizi geliştirmemizi sağlayan yer. Bu büyücü loncasında da başındaki bela ile beraber gelen düşmanları yenmek için bir asa alıyoruz ve kedi karakterim artık bir büyücüye dönüşüyor. Ki ben büyücüleri çok severim. Neredeyse her oyunda büyücü oynarım. Bu sayede karakterlerim bir anda bir büyücü ve bir warrior sınıfına bölmüş oluyorum. Zaten düşmanların da bu noktada zayıf ve güçlü yanları olduğu için iki farklı sınıf ile oynamak çok önemli. Bu arada düşmanlar kodumu oturtturuyor. Hiç tatlı durduklarına bakmayın, ağzınıza ediyorlar. Sonunda Leoner'i kıstırıyoruz fakat bir anda kaçıyor. Peşine düşünce anlıyoruz ki Leoner bizi bir tuzağa çekmiş tabii ki ve iki tane yaveriyle <laughs> diye bizi bekliyorlar. Onlarla da savaşıp yenince Leoner'le teke tek kalıyoruz ve ona da bir anda dalıyoruz. Bu arada karakterlerden biri düşerse etrafında açılan yuvarlağın içinde durarak can dolduruyor ve karakterimizi, düşen karakterimizi yani arkadaşımızı kaldırabiliyoruz. İkimiz de ölürsek ama direkt en başa <laughs> dönüyoruz tabii ki. Leoner'a gelecek olursak bizimle baş edemeyeceğini anlıyor ve kaçıyor. Bir de dönüş yolu ararken bir zindana girip büyük bir boss ile kapışıyoruz. Boss bize beni yenerseniz en büyük silahım sizin diyor. Biz de ya Allah destur deyip dalıyoruz. Uzun bir mücadele ardından boss'tan bize bir tanecik mühür düşüyor. Meğerse bu mühür tüm düşmanları yenecek bir silah hazırlamamızı sağlıyormuş. Ve bu noktada fark ediyoruz ki hikaye asıl şimdi başlıyor. Tabi hemen demirci Kit Kedi'ye gidiyoruz ve anlıyoruz ki bu silahı döven kişi Kit Kedi'nin ta kendisi. Kit Kedi bizi peşine takıyor ve yolda pusuya düşüyoruz ve ne kadar uğraşsak da pat ölüyoruz. Dedim ya düşmanlar bayağı bir zor diye. Hemen ölünce ben bir durup düşündüm. Ya karakterleri geliştirebilir miyim acaba diye. Ve hemen görevden çıkıp zindan içine dalmaya gittim. Zindandan düşenleri giyiyorum ve bir bakıyorum ki iki büyü daha almışım ama koymamışım. Kedi kralı iyileştirme gücünü, köpek kralı da kalkan gücünü veriyorum ve tada! Güçlendim. Varıyorum bir daha aynı yere. Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Bir ona bir buna 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum miyavladım. Vurdum vurdum havladım. Düştüm ama yılmadım deyip indiriyorum ve Kit Kedi bizi bir yere götürüyor. Diyor ki hele bana kendinizi kanıtlayın ki ben de yardım edeyim. Bir anda bizi zindanın içine ışınlayıp sınava tabi tutuyor. Sınav dediği de ne biliyor musun?
Kit Kedi'ye dalmamız. Kit Kedi beni yenerseniz ben size bunun bilgisini ya da bunun yardımını yapacağım diyor. Kit Kedi'ye de ikiye tek dalıp patisine sıçıyoruz affedersiniz. Kit Kedi bunun karşılığında bize inanıyor. Tamam aman ağam vurma diyor. Ve Leonardo isimli bir parçacık veriyor. Meğer bu parçacık kılıcın bir parçasının tutulduğu zindanın parçacığıymış. Varıp hemen o zindana gidiyoruz ama 18 level bir zindan olduğu için bir halt edemeyip dışarı çıkıyoruz. Kısacası biraz gelişmemiz lazım. Bu noktada yine harita üzerine düşman kesiyoruz, zindanlara giriyoruz. Bu zindanlar içinde dalga dalga gelen düşmanları yenip ganimet topluyoruz. Harita demişken haritamız da çok ama çok büyük arkadaşlar. Farklı iklimde olan bir bölge daha var mesela. O ne zaman açılır onu da bilmiyorum. Ama harita üzerinde çok fazla zindan, çok fazla bölge, gidilip keşfedilebilecek çok fazla yer olduğunu biliyorum. Doğa güzel, çizimler güzel. Keşfedilebilecek bu kadar yer var. Bir de arkadaşınız varsa mesela biriniz kedi, biriniz köpek, kardeş kardeş ki olmaz ya ama bu oyunda olmuş. Büyük harita üzerinde maceralara atılabilir ve çok ama çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bence Cat Quest 2 şu anda ucuzken alınabilir ki Cat Quest 3 çıktığında belki onu da oynarız. Bazen böyle tatlış oyunları ben büyük bütçeli oyunlardan çok ama çok daha seviyorum. Neyse bunları en sonda söylerim. Niye şimdi söyletiyorsunuz ki bana? Kedi Kral ve Köpek Kral'ın sizlere ihtiyacı var. Oh be, görüyor musun ya sen şu oyunu? İçinden neler neler çıktı. Ben bu oyunlara var ya matruşka oyunlar diyorum. İçinden ne çıkacağı, içinden çıkanın bittiğini bilmeden hatta içinden bir başka şey çıkınca wow dediğin oyunlar bunlar. Ve ben bu tip çizim kalitesi olan, ucuz, bir şeyler deneyen, yenilikçi oyunları gerçekten çok seviyorum. Bakın mesela size Steam sayfasını açtım. Şu anda Steam'de bu oyunumuz 2 dolar 63 sent. Ne oluyor? 2 dolar 63 sent. Başka bir yerde de tabii ki bulabilirsiniz oyunu. Hemen ben buradan da bakmak istiyorum. Cat Quest yazıyorum. 3 dolar desem buna. 3 dolar ne kadarmış? 86 lira. 86 liradan da ucuza geliyor aynı zamanda. 78-79'a falan geliyor sanırım. Yani hala böyle Steam'de dolar kurundan bir oyun alacaksanız ve böyle minimalist oyunları seviyorsanız Cat Quest bence ucuz. 7.99'dan düşmüş tabii. Buradan sonra daha da pahalanacak ama bunu başka yerlerde de fiyat olarak bence uyguna kıstırabilirsiniz. Bunu da sonradan bir araştırmak lazım. Cat Quest 2 son derece olumlu yorumlar da almış zaten. Hemen mesela bakalım ne yorumlar yapmışlar. Birisi direkt Witcher kedi şeklinde çizimiyle gelmiş efendim. Saatlerdir oynuyorum ve hiç sıkılmadım. Çok sevdim, bayıldım demiş. Çok sevimli kedili köpekli modern yapımlara göndermeleri olan tatlı bir macera oyunu demiş.
Bu oyun sayesinde Miyavca dilini öğrendim. Evet, çok esprili bir dili var bu arada, ondan bahsetmedim. Girince artık onun da tadına siz bakın. Artık kedimle <laughs> daha iyi anlaşıyorum. Çok mutluyuz. TŞK yazmış. Oyundan sonra kendini geliştirmiş, oynarken güzel bir keyif aldım. Bittiğinde boşluk hissi oluşturmadı değil. Oyunu 3. oyunu da dört gözle bekliyorum demiş ayrıca. Nokta demiş ya, bitti, kaşık atmış yani. Öyle kaşık, bildiğin kaşığı fırlatmış. Cat Quest 2'nin ilk oyunu neredeyse her açıdan daha iyi versiyonu. Bu oyun varken ilk oyun oynamak hiçbir sebep yok. Hafif RPG yönüyle beraber sakince zevk alacağın tatlı bir oyun. Kedili Witcher. Türkçe çevirisi çok iyi. Türkçe olması gerçekten çok çok önemli. Manit'le yan yana geldikçe oynuyoruz. Aşırı sevimli çeviri yapmışlar. Her detayına tatlılıktan çığlık atıyorum. Diyorum ya. Baldız, hala, sevdicek. Eş, dost, akraba, arkadaş. Herkesle bunu oynayabilirsiniz. İki kişi olun yeter. Zaten siz varsınız. Bir kişi daha bulacaksınız. Ama ben tabii ki tek oynuyorum. Tek oynarken de bana çok fazla zevk verdi en baştan ki ben devam edeceğim. Şimdi bu videoyu bitirdikten sonra bile büyük ihtimal devam edeceğim oyuna. Bence bu noktada denenebilir. Çok keyifli bir oyun türü sevenler için diyorum. Çok fazla da uzatmıyorum sevgili arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Benim için en kıymetlisi bu. Yukarıya zaten abone ol banner'ı da gelmiştir. Dikkate alın, desteğiniz çok ama çok mühim. Bu noktada yorumlarda da siz bu oyunu oynadınız mı ya da ilk oyunu oynayan var mı? Mesela ilk oyunu ben hiç bilmiyorum. Onlar da lütfen düşüncelerini yazsınlar. Bu para verilir mi? Bence verilir ama siz de tabii ki düşüncelerinizi yazın. Burası Berklendiniz ekranları. Yepyeni bir videoda tekrardan burada görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.